Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kaplumbağa Köyü'ndeki tüm ayıların altın madalyalarını alacağız. Bu video için yeni bir şey oluşturdum. Hesap. Ben sadece altın madalya yapacağım. Sayacı açalım. Sayaç. Hepsini altın yapacağım. İlk D J P R'den başlayacağım. Elmas da olabilir, bilmiyorum. Bir anda elmas olursa olabilir. Hayır, yere düştüm, neyse. D J P R oldu. Şimdi yeniden başlatalım. Şimdi Tommy'ye gidelim. Hop. Hop. Hop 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 hop. Aa! Koş. Tommy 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 Tommy. Ah, anahtarı almadım. Bunu da yaptık. E. Şimdi Kara Sakal'a gideceğiz. Hop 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 hop. Bak. Hemen şöyle hızlıca. Evet. Bunu da yaptık. Fazla kolay oluyor. Belki Kar Vadisi'ni de yapabiliriz. Şimdi hmm, Doktor Christopher'a gideceğim. Neden böyle değişik şeyler deniyorum bilmiyorum. Arıyı öldürelim. Hemen. Hop hop hop. Hayır. Yanlış şeyi kapattım. Hop. Hop, ağaca takılmadık. Atladık. Hop hop hop. Bak. Şu hemen orada gitti. yirmi beş saniye gibi bir şeydi sanırım. Hayır, nereye gitti? Hop, çok hızlıyım. Allah! Öldü. Gene yanlış yaptım. Allah, neyse. Ben başkasına gideyim. Buna sonra yaparız. Bob'a gideceğim.
Ah. Olmadı. Koş. Hayır, çok değişik yol denedim. Çok kötü oldu. Ha, karar değişikliği. Gel lan. Geber. Hop. Hop. Ol artık. Ya kapatamadım. Hayır. Vurmadı ya. Aa. Hmm, bu kaç saniyeydi ki? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Şu arıyı öldürmemiz iyi oluyor. Çok rahatsız ediyor yoksa. Ol artık. Ol. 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 Bakayım. Yes. Başardım. Şimdi artık Madeline Bob, Berry, bir de Stefan, yani paralı kaldı. Paralı olan altı dakikaydı. Ama şu an onu yapmayacağım. Aa, aa, çok karıştı ya. Neyse belki olur. Aa, ya. Yok. Derin nefes alış. Belki şimdi olacak nefes aldığım için. Normalde hiç almam. Çünkü ben yaşamıyorum. Neyse boş konuşuyorum şu an. Şöyle aradan heh, sıyrıldık. Hayır. <laughs> Niye öyle bir şey yaptım? Arkadaşlar normalde kendi ana hesabımda hepsini tekte yapmıştım. Şaka. Ama videoda olunca bir şey geliyor herhalde. Neyse. Daha yeni başladık. Oğlum ya. Üf. Cidden. Oha, vurmadım bile. Yere vurdum, tavşan öldü.
Hemen. Hayır. Niye açıldı ya? Hızlıca hızlıca hızlıca. Allah. Of. Of. Yeter. Yalan yalan yalan. <laughs> Boş konuşuyor ya. Ben senden bir şey mi istedim? Koş oğlum koş. Of, çok fena yanından geçtim. Benimle konuşacaktı. Hop. Uy, arı, arı fake yedi. Uy, bu da yedi. Aldım. İndim. Kurtardım. Yes oğlum, ben çok denemişim aslında. Zaman azmış ya. Buradan direkt buna gitsek. Ne olur? Bakayım oluyor mu? Aa, oldu. <laughs> Bir anda ikisini de yaptık. Şimdi sıra boss'ta. Paralı en son yapacağım. Çünkü neden olmaz. Hop. Olsun olsun. Olmasın ya. bir on beşti. Boss. Okey. Lan nasıl? Lan niye çarptım ben ya? Ya senin gibi çiti. Orada sınır mı var ki? Niye bir yere, bir yere çarptı gibi oldu? Ama niye sınır olsun ki? Bence ben bir şeye çarptım. Çite çarptım, çite. Allah Allah ya. Oradan mı gitmek zorundayım? Üf, gene oraya mı gideceğiz ya? Çekil lan önümde. Aç lan şu kapıyı.
Adam sinir edecek. De kaplumbağa golemiymiş. Boş konuşma. Saldırsın lan. Dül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 ü. Aa, mal. Oh, ah kafam. Merhabalar. Oh, uçtum. Sadece böyle hareket edeceğim. Hiçbir türlü vuramıyorum. Düş artık. Hua! Hehe. Sus sus. Ha, oldu mu? Beklemedim ama neyse. Şimdi paralı ayı. En doğrularından biri. İlk önce şuradaki paralar sıra halinde dizilmiş. Bunlar şuradan, of, olsun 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 olsun. Çok acelemiz yok. altı dakikada yapabiliriz. Okey. Şuradan şuraya, Allah. Şuradan aldık paraları. Şuraya. O parayı kim almış oğlum? Ha. Az önce boss'a gitmeye çalışırken almışım. Seni de aldık. Oo, taşlı yer. Hop. Gelmişken şunu da alalım. Şöyle yapacağım. Güzel. Çok da işe yaramasa yaradı. Ne? Zaten Türkçe, Türkçe dışına çıkabiliyor. Bakın gene aynısı oldu mesela. Az önce ne dediğimi anlayan varsa helal olsun. Of, tam uyumlu oldu. Ağrı. Vız vız vız. Ah! Merhaba. Selam verdim. Alsanıza. Ah. Teşekkür ederim selamımı aldığınız için. Bu videoyu kimse izlemeyecek ama. İyi. Of. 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 Oha. Haydi oğlum. Seni suya atacağım. Buraya en son geleceğim. Çünkü ayı burada.
Şuradan çıkayım, daha fazla para var. Oh. Oh. Hayır, hayır, hayır. Evet, evet düşmedim, ölmedim. Evet, yaşıyorum. <laughs> Tavşanlar tehlikeli. Zıplarlar. Ama bir işe yaramaz. Lan öldürecek. Oğlum. Nereye gidiyorsun lan? Arılar da kafayı yedi ya. Arı bize poz vererek öldü. Evet, hazır o kadar oynamışken fullesem. Neyse, çok uzun sürer. Altın madalyayı alayım yeter. Merhaba. Tabii ki de gitmeyeceğim. yirmi beş lira lazım. O orada bir, bir tane para var. Şelalenin içinde. Aldım bile. Hop hop, kafasına iner miyim? İndim. Hop hop hop. Aa! Eve girdim o kadar, bari bir tane para alayım. Varmış zaten. Çok boş konuşuyorum. Şuradan bakalım. Suyun içinde şurada var. İçinde değil ama. Olsun. Çok konuşuyorsam pardon. Ama amacım o zaten. Değil mi? Tamam, bitti, hadi gidelim. İki tane de zaten orada var. Bakın. Hoppa. Ve gördüğünüz gibi altı dakika demiştim. Neyse, video bitti. Neyse, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.